Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Winner Ware oynayacağız arkadaşlar. E, Winner Ware'i e, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsanız anlatayım hemen. E, Winner Ware böyle mini oyunlar yapılıyor. E, işte aralardan bakılıyor hangisi daha çok puan aldı, kazanan kim diye. E, eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başlıyoruz şu anda.
Yazık.
Başlayalım. <coughs>
Sana iki tane seçenek. Bir, tez zamanda gidip kadını boşayacaksın. Sonra aileni alıp ve karını alıp buraya, benim evime gelip karını benden isteyeceksin. Ve ben de gereğini yapacağım.
Oh, tamamdır. You win. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yaptık.
On kez
Birinci puanımızı böyle kazandık.
kanlı ve canlı olarak kapıdan
Anlamayanlar varsa arkadaşlar e, o yerdeki renklerle yapmamız lazımdı. Fake and sleep.
ne de doğacak çocuğu bir daha göremeyeceksin.
Lan nereden buluyor bunları?
Modern Kozmetik'in sunduğu Yalı Çapkını devam edecek. Şu an hissettiğim duyguların sorumlusu hanımefendi. Merhaba. İyi geceler.
Merhaba.
Sahibi sahibi olabildiğini yaptın sanki.
Ah.
Seni tek sahibim.
Yapamadık arkadaşlar. Bir sayıyı kaybettik. Bakın en aşağıdaki benim arkadaşlar.
Yılan iyi.
on tane tavuk çıkaracağız.
Şuna bak. Konuşmuyorsan
You win. Okay.
İyi.
Bunu herkes yapar diye düşünüyorum. <clears throat>
Nasıl saat oldu?
Evet arkadaşlar, herkes yaptı. Onların üç, benim iki.
Bravo.
Filter tank.
Bir şansları.
Buradan suyu alacağız, orayı dolduracağız. Nerede su? Su nerede?
Git yalıya küveti yerleş. Sanıyorsun ki ben o yalıya yerleşeceğim. Yerleşmem.
Altın kadar bağıracağım şimdi sevdiğim kız altın oldu diye.
Buradan. Evet, kazandık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu modu nereden oynadığımı merak ediyorsunuz. Ee, daha sonra gösteririm. Videosu gelir bunun. T N T tag.
Yaş almak sorun değil. Üstelik yaşlanmanın etkilerini yüzünüzden silmek o kadar kolay ve doğal.
Şimdi arkadaşlar bu, e, bunda adamlarda bak T N T var. T N T kimdeyse başkasına vermek zorunda.
Genç olan cildinin bir güzel Alper diyoruz.
Ben gittim ya. Veremedim arkadaşlar.
Ne demek?
Böyle de bir oyun arkadaşlar. Drop to telephone. Drop derken heh.
Hayata karşı hep
Aşağı inmemiz lazım arkadaşlar. Saman balyalarına
yürüyüşü, bakışı, kendine ait bir tavrı, kendine ait bir tarzı olan bugün, şu an,
of yine yapamadım arkadaşlar. Çok geride kaldım ben. Kesin kazanamayacağım.
kendin olduğun her an. Bu fiyat.
Bu parkur. Aa, şaka mı be?
Birbirlerini nasıl tamamlıyorlar?
Nefis füme et ve çıtır tavuğun büyük buluşmasıyla değil, gerçek.
Ah.
Smoky It Large seni çok etkileyecek. Bu fiyat valiz mi?
Uy. Ben ne yaptım?
doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla.
Hayır. Şaka mı? Arkadaşlar bakın bu arada e, on like gelirse devamını çekeceğim bunun.
Üstün sıcak su konforuyla demir şimdi Maksimum Kart'tan demir döküm kırk T L Maxi puan ve on iki aya varan taksit fırsatıyla.
Bot bulmamız lazım. Aa, buldum.
Bu bir karar için konforlu bir hayata geçiş.
Think fight. Fight arkadaşlar olacak.
M G H S'in yüksek standartlarına, beş yıldızlı güvenliğine ve Kasım ayından başlayan yıl
Ay, yandık. Hasar alma. Hasar almamam lazım. Sonunda res atacağım çünkü.
M G H S, M G'nin etkili satış uçuşları.
Şu kaçalım biz.
Maksimum Kart'tan demir dökümü özel bin beş yüz T L Maxi puan
Kazandık. Uh, sıkıntı yok. Iron block. Bunlarda durmamız lazım. Yes, kazandık.
Beygir gücünden elektrikli güce.
Ah.
Yeni Renault Megane E-Tech yüzde yüz.
Yes, kazandık. Son anda geldim. Timeline.
Mahsulü ona gözü gibi bakan çiftçilerden aldık.
Ne oldu?
Siz gözü kapalı güvenip
Kazandık.
en iyi kalite için gözünüzü dört açtı. Lezzetinden de kalitesine
Geldik arkadaşlar.
Lezzette seksen sekiz yıllık uzmanlık.
Aa, bunda da patlayan e, patates var. Adamlardan uzak durmam lazım. Patlayan patatesi bana vermesinler de. Patlayan patates.
İhtiyaç duymadan
Bak şunda mesela patlayan patates var. Yes, kazandık.
göz aydın yeni Peugeot dört yüz.
Ignite T N T çakmakla. Çakmakla çakmakla çakmakla. Ah, yani yapamadım.
Fish Oil Beta Glukan yağı.
Yanlış. Burada bug olmuş bu arada arkadaşlar.
Pantol İçeriğindeki provitamin B beş, niasinamid ve doğal yağlardan oluşan bakım kompleksiyle pürüzsüz, canlı ve sağlıklı bir görünüm kazandırır.
Falanca boyu. Buradan you win.
Arzularının ötesine geç.
Dragon in the game. Boss game arkadaşlar bu.
Fırsatı. S P M yatağınızı altı bin T L'ye varan indirimle Sağlıklı Uykuya terfi edin.
Ne bu?
Opel Mokka şimdi üç yüz bin T L'ye kadar kredi için on iki ay yüzde sıfır nokta doksan dokuz faiz seçeneği ve özel tekliflerle seni Opel Showroom'unda bekliyor.
Ne oluyor? Dragon'a bunu mu vuracağız?
İşte yatakta muhteşem Kasım fırsatı. S P M yatağınızı
Dragon öldüren kazanıyor arkadaşlar. Galiba.
terfi edin. Bugün üzerinden kampanyaya katılıp üç yüz T L ve üzeri iki süper otogaz alımında yüz T L otogaz üstelik elli T L
Nasıl çıktı bunlar oraya?
ev alamıyorum derdi yok. Huzur topraklarının aşamalı konut
Hayatta mı kalacağız? Hayatta kalacağız arkadaşlar.
bir dönem var.
Dragon bizi öldürecek. Kaç kaç kaç. Allah. Ah. Kaybettik arkadaşlar. Bakın. Bunlara bakın ya. Of.
Yeni Toyota C H R.
Bakalım kazanan kim olacak? Birinci Love America. İkinci Limon dört iki iki yüz elli dört. Üçüncü Extreme bilmem ne. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Ee, eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, ama durun, kapatmayacağım. Buna nasıl girdiğimi, bu moda nasıl girdiğimi göstereyim hemen size. Şimdi. Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz, bu ekrana. Oyna tuşuna basıyoruz. Ee, arka, bakın en üstte arkadaşların yanında sunucular var. Sunucuya basıyoruz. Tabi bunlar e, bakın bunlar sizde yoktur. Bu benim ek sunucularım. Ee, burada bakın CubeCraft diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Girsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sizi böyle, böyle bir yer karşılıyor. Oyunum dondu bu arada. Bakın buraya geliyorsunuz. My, Mineware. Buraya tıklayın.
Buradan Mineware diye bir yere atıyor size. Buradan zıplayıp, bu arada şarjım azaldı, pardon, çok özür dilerim. Bu portaldan girdiğinizde benim girdiğim gibi başlayabilirsiniz. Ee, bu arada bu tarz e, sunucu gibi yerlere girmek için arkadaşlar e, kayıt açmanız lazım. Kayıt derken e, e-posta filan vermeniz lazım. E, neydi onun adı? Minecraft yani hesabı açmanız lazım, oturum açmanız lazım. Ee, eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.